Pazarları daha gündüzden ahçıbaşı aklını başına devşir. Börekler kızaracak nar gibi, kıymalı, ıspanaklı, peynirli, sonbahar yağmuru oluklarda, çüş balığı haşlanacak. Mesela zamkünül zarefe yemeğinin akşama yetişmesi lazım. Başındarda. Al eline şu nesneyi, dibini bir güzel yağla. Soğanı da doğra, düt desin. Bir tutam tuz, biraz kimyon. Şıpın işi pişi verir. Baksanıza göbek atıyor. Beylere selam, hanımlara selam. Çengi misin be gavur icadı? Düdüklü tencere misin?